Bölüm dört. Zengin olma hakkınız. Zengin olmak sizin hakkınız. Bereketli bir yaşam sürmek, mutlu, neşe saçan ve özgür olmak için buradasınız. Bu nedenle eksiksiz, mutlu ve zengin bir yaşam sürmek için ihtiyacınız olan bütün paraya sahip olmalısınız. Ruhsal, zihinsel ve maddi olarak büyümek, genişlemek ve gelişmek için buradasınız. Tüm alanlarda kendinizi tamamen geliştirmek ve ifade etmek için devredilemez bir hakkınız var. Kendinizi güzellik ve lüks ile çevrelemelisiniz. Bilinçaltı zihninizin zenginliklerinin tadına varabilecekken neden sadece yeteri kadar olanla tatmin olmalısınız? Bu bölümde parayla arkadaş olmayı öğrenebilirsiniz ve her zaman biraz bolluğunuz olmalıdır. Zengin olma arzunuz daha dolu, daha mutlu, daha harika bir yaşam arzusudur. Kozmik bir dürtüdür. Sadece iyi değil, çok iyidir. Para bir semboldür. Para bir takas sembolüdür. Sadece muhtaç olmaktan kurtulmak değil, aynı zamanda güzellik, lüks, bolluk ve zarafet demektir. Ulusun ekonomik sağlığının bir sembolüdür sadece. Kanınız vücudunuzda özgürce dolaştığında sağlıklısınızdır. Para hayatınızda özgürce dolaştığında ekonomik olarak sağlıklı olursunuz. İnsanlar para biriktirmeye, teneke kutulara koymaya başladığında ve korkuyla dolu hale geldiklerinde ekonomik hastalık vardır. Yüzyıllar boyunca para bir takas aracı olarak birçok şekil almıştır. Örneğin tuz, baloncuklar ve çeşitli türden değersiz süsler. İlk çağlarda sahip olduğu koyun ve öküzlerin sayısı bir adamın servetini belirlerdi. Şimdi para birimi ve diğer kıymetli evrakları kullanıyoruz. Çünkü bir çek yazmak, faturaları ödemek için yanınızda birkaç koyun taşımaktan daha elverişlidir. Zenginliğe giden en rahat yol. Bilinçaltı zihninizin güçlerinin bilgisi, her türden zenginliğe, yani ruhsal, zihinsel ve finansal da olmak üzere en rahat yol için vasıtadır.
Zihin yasalarının öğrencileri ekonomik durumlara, borsa dalgalanmasına, buhrana, darbelere, savaşa, diğer durumlara ve şartlara bakılmaksızın kesinlikle inanırlar ve bilirler ki para hangi şekli alırsa alsın her zaman fazlasıyla tedarikli olacaklardır. Bunun nedeni bilinçaltı zihnine zenginlik fikrini aktarmış olmalarıdır. Ve bu nerede olursa olsunlar onları tedarikli tutar. Paranın yaşamlarında sonsuza dek özgürce aktığına ve her zaman harika bir bollukları olduğuna kendilerini inandırmışlardır. Yarın hükümet mali bir çöküşte olsa ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Alman markına olduğu gibi bütün güncel tahviller değer kaybetse bile yeni para birimi hangi şekli alırsa alsın yine de serveti çekecekler ve ilgilenileceklerdir. Neden daha fazla paranız yok? Bu bölümü okurken muhtemelen şöyle söylüyorsunuz. Şu an aldığımdan daha yüksek bir maaşı hak ediyorum. Birçok insanın yetersiz şekilde tazmin edildiğine inanıyorum. Birçok insanın daha fazla parasının olmama nedenlerinden biri sessizce ve açıkça onu kınamalarıdır. Paradan kara para ya da para sevgisi bütün kötülüklerin kaynağıdır olarak bahsederler. Zenginleşmemelerinin diğer bir nedeni ise fakirlikte bir erdem olduğunu hisseden sinsi bir bilinçaltına sahip olmalarıdır. Bu bilinçaltı örüntüsü erken çocukluk eğitimi veya batıl inanç nedeniyle olabilir ya da kutsal metinlerin yanlış yorumlanmasına dayanıyor olabilir. Para ve dengeli bir yaşam. Bir keresinde bir adam bana şöyle demişti. Meteliksizim, parayı sevmiyorum. O bütün kötülüklerin kaynağıdır. Bu ifadeler karışık nevrozlu bir zihni yansıtır. Başka her şeyi dışarıda bırakarak para sevgisi alsak ve dengesiz olmanıza neden olacaktır. Gücünüzü ya da yetkinizi bilgece kullanmak için buradasınız. Bazı insanlar gücü arzular, bazıları ise parayı. Eğer yalnızca parayı çok isterseniz ve şöyle derseniz, tek istediğim para, bütün dikkatimi para toplamaya vereceğim, başka hiçbir şey önemli değil.
Para elde edebilir ve bir servete sahip olabilirsiniz. Ama dengeli bir yaşam sürmek için burada olduğunuzu unutmuş olursunuz. Aynı zamanda gönül rahatlığı, uyum, sevgi, neşe ve kusursuz sağlık açlığınızı da tatmin etmelisiniz. Parayı tek amacınız yaparak düpedüz yanlış bir seçim yapmış olursunuz. Tek istediğiniz şeyin o olduğunu düşündünüz. Ama bütün çabalarınızdan sonra ihtiyacınız olan tek şeyin para olmadığını anladınız. Aynı zamanda gizli yeteneklerinizin doğru ifade edilmesini, hayatta doğru yeri, güzelliği ve diğerlerinin refah ve başarısına katkı sağlamanın sevincini arzuluyordunuz. Bilinçaltı zihninizin yasalarını öğrenerek eğer isteseydiniz milyon dolarlar ya da daha fazlasına sahip olabilirdiniz. Ve yine de gönül rahatlığı, uyum, kusursuz sağlık ve kusursuz ifadeniz olabilirdi. Fakirlik bir akıl hastalığıdır. Fakirlikte erdem yoktur. Bu diğer akıl hastalıkları gibi bir hastalıktır. Eğer fiziksel olarak hasta olsaydınız, bir sorununuz olduğunu düşünürdünüz. Yardım arardınız ve bir an evvel durum hakkında bir şey yapardınız. Aynı şekilde yaşamınızda sürekli akan paranız olmadığında sizde tamamıyla yanlış olan bir şeyler vardır. İçinizdeki yaşam ilkesi dürtüsü büyüme, genişleme ve daha bereketli bir yaşama doğru gider. Viranede yaşamak, yırtık pırtık giyinmek ve aç kalmak için burada değilsiniz. Mutlu, zengin ve başarılı olmalısınız. Paraya karşı doğru tutumu sergilemek. Parayla ilgili bütün tuhaf ve batıl inançları zihninizden temizleyin. Parayı hiçbir zaman kötü ya da iğrenç bir şey olarak görmeyin. Öyle yaparsanız kanatlanıp sizden uzaklaşmasına neden olursunuz. Unutmayın ki kınadığınız şeyi kaybedersiniz. Eleştirdiğiniz şeyi kendinize çekemezsiniz. İşte size deneyiminizdeki parayı çoğaltmak için kullanabileceğiniz basit bir teknik. Şu ifadeyi günde birkaç defa tekrar edin. Paradan hoşlanıyorum. Parayı seviyorum.
Onu bilgece, yapıcı ve sağduyulu bir şekilde kullanıyorum. Para sürekli hayatımda akıyor. Onu sevinçle bırakıyorum ve bana harika bir şekilde çoğalmış olarak geri dönüyor. O iyi, hatta çok iyidir. Para, bereket çağı şeklinde bana doğru akıyor. Onu sadece iyilik için kullanıyorum. Kazancım ve zihnimin zenginlikleri için minnettarım. Bilimsel düşünür paraya nasıl bakar? Farz edin ki toprakta altın, gümüş, kurşun, bakır ya da demir buldunuz. Bunların kötü şeyler olduğunu mu söylerdiniz? Bütün kötülük kararmış anlayışımızdan, cehaletimizden, hayatı yanlış yorumlamamızdan ve bilinçaltı zihnini yanlış kullanmamızdan kaynaklanır. Uranyum, kurşun ya da başka bir metal bir takas aracı olarak kullanılabilirdi. Bizler kağıt paralar, çekler, nikel ya da gümüş kullanıyoruz. Bunlar kötü değildir. Günümüzde fizikçiler ve kimyagerler biliyorlar ki bir metal ve diğeri arasındaki tek fark, atom çekirdeği etrafında dönen elektronların hareketinin sayısı ve oranıdır. Artık kuvvetli siklotronlardaki atomların bombardımanı yoluyla bir metali diğerine dönüştürebiliyorlar. Siklotron bir çeşit parçacık hızlandırıcıdır. Siklotronlar yüklü parçacıkları yüksek frekanslı alternatif gerilim kullanarak hızlandırır. Belli koşullar altında altın civa oluyor. İnanıyorum ki yakın zamanda modern bilimcilerin kimyasal laboratuvarlarda sentetik olarak altın, gümüş ve diğer metalleri yapabileceklerdir. Maliyet şu anda fahiş olabilir ama bu yapılabilir. Herhangi zeki bir insanın elektronlarda, nötronlarda, protonlarda ve izotoplarda herhangi bir kötülük görebileceğini düşünmüyorum. Cebinizdeki bir parça kağıt, farklı şekillerde düzenlenmiş elektronları ve protonları olan atomlardan ve moleküllerden oluşur. Hareket sayıları ve oranları farklıdır. Kağıdı cebinizdeki gümüşten ayıran tek şey budur. İhtiyacınız olan parayı kendinize nasıl çekersiniz?
Yıllar önce Avustralya'da bir doktor ya da cerrah olmak isteyen ama parası olmayan genç bir adamla tanışmıştım. Ona toprağa ekilen bir tohumun açılması için gerekli olan her şeyi kendine nasıl çektiğini ve tek yapması gerekenin o tohumdan bir ders alması ve bilinçaltı zihnine gerekli fikri ekmesi olduğunu açıklamıştım. Masrafları için bu genç ve zeki çocuk doktorların ofislerini temizliyor, pencereleri yıkıyor ve tuhaf tamir işleri yapıyordu. Bana her gece yatmaya gittiğinde duvarda üzerinde büyük kalın harflerle adının yazdığı bir tıp diplomasını zihninin gözlerinde resmettiğini söylemişti. Eskiden çalıştığı hastane binasında çerçeveli diplomaları temizliyor ve parlatıyordu. Zihnine bir diploma görüntüsünü kazımak ve orada onu geliştirmek onun için zor değildi. Yaklaşık dört ay boyunca her gece zihinsel resminde ısrarcı olduğu için nihai sonuçlar meydana gelmişti. Bu hikayenin devamı çok ilginçti. Doktorlardan birinin bu genç adama kanı ısınmıştı ve onu aletleri sterilize etmek, deri altı enjeksiyonları yapmak ve diğer çeşitli ilk yardım çalışmaları sanatında eğittikten sonra onu ofisinde teknik asistan olarak işe almıştı. Daha sonra doktor onu masrafları kendi karşılayarak tıp okuluna göndermişti. Bugün bu genç adam Kanada, Montreal'de önde gelen bir tıp doktorudur. Bilinçaltı zihnini doğru şekilde kullanarak çekim yasasını keşfetmişti. Sonu görerek sonun gerçekleşmesi için araçları istemiş oldun diyen asırlık bir yasayı işletmişti. Bu durumda son bir tıp doktoru olmaktı. Bu genç adam bir doktor olmanın gerçekliğini hayal edebiliyor, görebiliyor ve hissedebiliyordu. Hayal gücü yoluyla bilinçaltı zihninin katmanlarına nüfuz edene ve bir inanç olana, dolayısıyla hayalinin gerçekleşmesi için gerekli olan her şeyi ona çekene kadar bu fikirle yaşamış, onu sürdürmüş, beslemiş ve sevmiştir. Bazı insanlar neden ödemede bir zam almazlar? Eğer büyük bir kuruluşta çalışıyorsanız ve düşük ücret aldığınız, takdir edilmediğiniz ve daha fazla para ve tanınırlık hak ettiğiniz gerçeğini sessiz bir şekilde düşünüyorsanız ve bunları içerliyorsanız, bilinçaltında o kuruluşla olan bağlarınızı koparıyorsunuz. Bir yasayı harekete geçiriyorsunuz. Amir ya da yönetici size şunu söyleyecektir.
İşine son vermek zorundayız. Aslında siz kendinizi kovmuş oldunuz. Yönetici sadece kendi negatif zihinsel durumunuzu doğrulayan bir araçtı. Bu etki ve tepki yasasının bir örneğiydi. Etki sizin düşüncenizdi ve tepki bilinçaltı zihninizin yanıtıydı. Zenginliğe giden yoldaki engeller. Eminim insanların şöyle dediğini duymuşsunuzdur. Bu arkadaşta bir iş var. O bir şantajcı. Dürüst olmayan yollarla para kazanıyor. O bir sahtekar. Onu hiçbir şeyinin olmadığı zamanlardan bilirim. O bir düzenbaz, bir hırsız ve bir üçkağıtçıdır. Eğer böyle konuşan insanları analiz ederseniz, genellikle ihtiyaç halinde olduklarını ve bazı finansal ya da fiziksel hastalıktan muzdarip olduklarını keşfedersiniz. Belki de eski üniversite arkadaşları başarı merdivenlerini çıkmış ve onları gölgede bırakmışlardır. Şimdi ise onların ilerlemelerine kızgındırlar ve bunu kıskanıyorlardır. Çok kez bu insanların çöküşlerinin nedenidir. Bu sınıf arkadaşları için negatif düşünmek ve servetlerini kınamak, sahip olmak için dua ettikleri servet ve refahın yok olması ve uçup gitmesine neden olur. İki şekilde dua ederler. Bir taraftan servet şu anda bana akıyor derken bir sonraki nefeste sessiz ya da duyulur bir şekilde şöyle diyorlardır. O arkadaşın servetine kızıyorum. Her zaman başka bir kişinin servetine sevinmek için özel olarak dikkat edin. Yatırımlarınızı koruyun. Eğer yatırımlara ilişkin bilgelik arıyorsanız ya da tahvil veya bonolarınız için endişeliyseniz, sessizce talep edin. Sonsuz zeka, bütün finansal işlerimi yönetiyor ve onlara göz kulak oluyor. Ne olursa olsun zenginleşeceğim. Bunu sıklıkla yapın. Yatırımlarınızın akıllıca olacağını göreceksiniz. Dahası herhangi bir kayıp yaşamadan önce menkul değerlerinizi ve varlıklarınızı satmaya yöneltileceğiniz için kayıptan korunacaksınız. Her şeyin bir bedeli vardır.
Büyük mağazalarda yönetim insanların hırsızlık yapmasını engellemek için mağaza güvenliklerini işe alır. Her gün karşılıksız bir şey almaya çalışan birkaç kişi yakalarlar. Böyle olan bütün insanlar zihinsel yoksunluk ve kısıtlama atmosferinde yaşarlar ve kendilerine huzur, uyum, inanç, dürüstlük, bütünlük, iyi niyet ve özgüven çalarlar. Dahası kendilerine kaybın tüm çeşitlerini, örneğin karakter, prestij, sosyal statü ve gönül rahatlığı kaybını çekerler. Bu insanların tedarik kaynağına inançları ve zihinlerinin nasıl çalıştığına dair anlayışları yoktur. Eğer bilinçaltı zihinlerinin güçlerine çağrıda bulunmuş ve doğru ifadelerine yönlendirilmeyi talep etmiş olsalardı, iş ve devamlı tedarik bulurlardı. Sonra dürüstlük, bütünlük ve sebat ile kendilerine ve genel olarak topluma karşı itibarları olurdu. Devamlı para tedarikiniz. Bilinçaltı zihninizin güçlerini ve düşünceniz ya da zihinsel resminizin yaratıcı gücünü fark etmek, servet, özgürlük ve devamlı tedarikin yoludur. Kendi zihninizdeki bereketli hayatı kabul edin. Serveti zihinsel olarak kabul etmeniz ve beklemenizin kendi matematiği ve ifade mekanikleri vardır. Servet ruh haline girdiğinizde bereketli hayat için gerekli olan her şey meydana gelecektir. Bu sizin günlük doğrulamanız olsun. Bunu kalbinize yazın. Bilinçaltı zihnimin sonsuz zenginlikleri ile birim. Zengin, mutlu ve başarılı olmak benim hakkım. Para bana özgürce, bolca ve sonsuz bir şekilde akmakta. Gerçek değerimin daima farkındayım. Yeteneklerimi özgürce kullanıyorum ve finansal olarak harika bir şekilde kutsanmış durumdayım. Bu harika. Özet. Zenginliklere bu şekilde adım atın. Zengin olma hakkınızı talep edecek kadar cesur olun. Daha derin zihniniz talebinizi onurlandıracaktır. Sadece yeteri kadarını istemiyorsunuz. Bütün istediğiniz şeyleri istediğiniz zamanda yapmak için ihtiyacınız olan bütün parayı istiyorsunuz. Bilinçaltı zihninizin zenginliklerini yakından tanıyın.
Para hayatınızda özgürce aktığında ekonomik olarak sağlıklı olursunuz. Paraya akıntı olarak bakın. Ona her zaman fazlaca sahip olacaksınız. Akıntının gelgiti süreklidir. Akıntı çekildiğinde geri geleceğinden kesinlikle eminsinizdir. Bilinçaltı zihninizin yasalarını bilirseniz, para hangi şekli alırsa alsın her zaman tedarikiniz olacaktır. Birçok insanın sadece ay sonunu getirmesinin ve asla yeterli parasının olmamasının bir nedeni parayı kınamalarıdır. Kınadığınız şey kanatlanır ve uçarak uzaklaşır. Bir para tanrısı yaratmayın. O sadece bir semboldür. Unutmayın ki gerçek zenginlikler zihninizdedir. Dengeli bir yaşam sürmek için buradasınız. Buna ihtiyacınız olan bütün parayı kazanmak dahildir. Parayı yegane amacınız yapmayın. Servet, mutluluk, huzur, doğru ifade ve sevgi talep edin ve kişisel olarak herkese sevgi ve iyi niyet saçın. Sonra bilinçaltı zihniniz bütün bu ifade alanlarında size bileşik faiz verecektir. Fakirlikte erdem yoktur. O bir zihin hastalığıdır. Kendinizi derhal bu zihinsel çelişki ve hastalıktan kurtarmalısınız. Bir viranede yaşamak, yırtık pırtık giyinmek ya da aç kalmak için burada değilsiniz. Daha bereketli bir yaşam sürmek için buradasınız. Asla kara para ya da parayı küçümseme terimlerini kullanmayın. Eleştirdiğiniz şeyi kaybedersiniz. İyi ya da kötü diye bir şey yoktur. Ama o şeyi şu veya bu şekilde düşünmek onu öyle kılar. Sıklıkla tekrar edin. Parayı severim. Onu akıllıca, yapıcı ve sağduyulu bir şekilde kullanırım. Onu sevinçle bırakırım ve o bin katı olarak geri döner. Para toprakta bulabileceğiniz bakır, kurşun, kalay ya da demirden daha kötü değildir. Bütün kötülük cehaletten ve zihnin güçlerini yanlış kullanmaktan kaynaklanır. Sonuçta olanı zihninizde canlandırmak, bilinçaltınızın zihinsel resminize karşılık vermesine ve onu gerçekleştirmesine neden olur.
Karşılıksız bir şey almaya çalışmayı bırakın. Her şeyin bir bedeli vardır. Almak için vermelisiniz. Hedeflerinize, ideallerinize ve girişimlerinize zihinsel dikkat vermelisiniz. Ve daha derin zihniniz sizi destekleyecektir. Servetin anahtarı servet fikriyle aşılayarak bilinçaltı zihninin yasalarını uygulamaktır.